Tabii çok yakından maçları takip etme fırsatı buldum. Grup maçlarının hepsini yerinde izledik. Avusturya maçına totem yaptım. Dedim gitmeyeceğim.
Evet.
Gitmeyeceğim, kazanacağız. Çeyrek finale gideceğim. Diğer takımların da birçoğunu sahada seyretme fırsatı buldum o süreçte. Hani gerçekten böyle çok iyi futbol oynuyor diyeceğin takım bence Avusturya'ydı.
Evet.
Yani grup maçlarında oraya gelene kadar falan biz onu yendik, eledik zaten.
<laughs>
Hollanda hiç futbol oynamadı. İngiltere hiç oynamadı. İspanya iyi oynuyor. Biraz Almanya hem ev sahibi olması, tabii bizim kadar ev sahibi değil bu arada Almanya.
Evet başkanım.
Yani biz Almanya'dan daha ev sahibiyiz.
Ben onu da soracağım size.
Evet, dolayısıyla hani takımlara baktığın zaman bu takım final oynar. Yani çok rahat oynar, kupayı da alır. O kalitede bir takım ama doğru dizilişler. Dolayısıyla bir yandan hakemlerle mücadele ediyoruz ama korkmadan, özgüvenle, emin adımlarla yürüyeceğiz ve o kupaya inşallah sahip olacağız.
Evet.
O kupa buraya gelecek yani.
Gelecek.
O Merih gol attı, işte bozkurt işareti yaptı. Yani bu Türklüğü simgeleyen, Türk tarihinde var olan, Türk'ün benimsediği bir kimliğini ortaya koyduğu bir işaret. Dolayısıyla bunu hani Türkiye'de popüler olarak bir partinin sahiplendiği bir ortam olabilir. Sahiplendiğini gösterdiği bir ortam olabilir ama bu bir partinin işareti değil. Yani bu gerçekten Türk kimliğiyle gurur duyan, Türk kimliğini hisseden birçok insanın sahiplendiği bir işaret, bir sembol. Dolayısıyla bozkurt sembolü bizim tarihimizde var, destanlarımızda var. O yüzden hani içeride bu bir bölücü unsurmuş gibi yansıtılıyor. Ben buna katılmıyorum. İçeride durum böyle. Dışarıda baktığın zaman ne oluyor? Bir kere Almanya'dan çok orantısız ve gereksiz bir tepki oldu. Yani Almanya'da işte hükümet yetkilileri UEFA'ya şikayet ediyor, bir daha şikayet ediyor. Dışişleri Bakanı işte çıkıyor, açıklama yapıyor falan. Yani biz şimdi bu ırkçı karşıtlığını bir kere en öğrenmeyeceğimiz ülke vatandaşları ve ülke yönetimi aslında Almanya. Çünkü Merih'in hareketine ırkçılık diyenler bundan 50-60 sene önce ari ırk adı altında milyonlarca insanı öldürmüş kişiler. Dolayısıyla ırkçılığın kralını yapmış insanlar. Ama Türk'ün tarihinde ırka dayalı hiçbir kavga olmamıştır. Irkla ilgili hiçbir problem olmamıştır. Her zaman bütün ırklar burada kardeşçe ve birlikte yaşamıştır. Bunu başka işaretlerle benzeştirmek de doğru değil. Çünkü bozkurt işaretimizde başkasını ötekileştiren, başkasını dışlayan bir anlam yoktur. Kimisi çıkmış Hitler selamı gibi bir şeyler, işte Almanya'da bu tip şeyler konuşulmuş. Ya Hitler selamı dediğim başkasını öldürmek üzerine kurulu bir mantalite. Şimdi bununla bunu kıyaslamak başta terbiyesizlik ve bir iftiradır, bir hakarettir. Dolayısıyla bunlar kabul edilemez. Bir yandan da tabii Avrupa'da yükselen aşırı sağın, hani siyasi ortamda da bunu gözlemledik bugüne kadar.
Evet.
Aşırı sağın işte orada bazı işte bak görüyor musunuz Bakın başımıza neler gelecek. Bakın işte Türkler böyle. Çünkü aşırı sağ dediğimiz o yükselen trend aslında Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da ve başka ülkelerde başka milletleri istemediği gibi Türkleri de istemiyor. Onlara da bir şey yapmıyor ki istemediği Türkler hani bizim buradaki sığınmacılarla eşdeğer tutulacak asla bir durumda değil. Çünkü bunlar hani bırakın gitmeyi davet üzerine, hani ilk giden nesiller davet üzerine gitmiş nesiller. Gayet hukuki yollarla gidip orada çalışmalar yapmış, işte vergisini ödemiş, o insanlara bile bir kültürel zenginlik sağlamış bir millet olarak orada biz var oluyoruz ama bugün o ırkçı taban Avrupa'daki Türkleri de istemiyor. Dolayısıyla bu kaşınan bir damar.